Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz ve e, arkadaşlar gördüğünüz gibi Surge çıkardım. Hani e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben Surge'ü nasıl çıkarttım derseniz kupa, e, kupa yolu diyorum ya. E, Brawl, Brawl Pass'teki e, büyük kutudan çıkardım arkadaşlar. E, hani nasıl çıkardım ben bilmiyorum. Açtım bildiğin Surge çıktı. Ben bayağı sevindim tabi. Bu arada gerçekten ciddi anlamda sevindim böyle, hani yani iyi de oldu, bayağı güzel oyna, oynanması falan. Bir de Sprout çıkardım arkadaşlar. Sprout çıkartalı bayağı oldu. Ciddi anlamda bayağı oldu. Bir de e, Dynamike'ı maxladım. Şu zıplatma şeyini çıkardım. Gerçekten işe yarıyor. Hani onun dışında pek de bir şey yok ve e, dokuz bin dört yüz altmış altı kupa oldum. Yani bayağı bir ilerledim. Neyse, e, fazla vakit kaybetmeden e, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu kimden çekiyoruz diye sorarsanız arkadaşlar, e, benim YouTube'da bir tane arkadaşım var. E, Freddy Baba yetmiş üç diye. E, namı değer Umut Reis. E, Colette çıkarmıştı zaten. Benim kardeş kanallardan bulabilirsiniz arkadaş-, arkadaşlar. Neyse fazla vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Hazırı verdim ben. Tamam, Surge, Surge'den oynayacağım arkadaşlar. Aa, benim Nita'yla görevim vardı ya. Unuttum, neyse. Surge'ü seviye üç yaptım arkadaşlar. Yani, e, nasıl desem. Hani oynanış da güzel falan filan, yani bayağı sevindim çıkması. Yani iyi ki, iyi ki de çıkmış. Şu ne yaptığını sanıyor lan? Aa, zehirledi beni. Tamam. İnşallah ölmeyiz. Şu bana bir koy söyleyeceğim abi. Bir koymalık şeyi var. Ah, vurdu. Öldüm. Ay, öldüm ben ya. Al al yükleri, yükleri al. Bu arada beni duymuyor öyle al yükleri falan diyorum ya, öyle kendi kendime diyorum yani. Beni bekliyor şu an doğmamı. Tamam. Oha, teke tek kaldı. Tamam hadi ilk, ilk maçı düzgün bir şekilde bitirelim, dur. Şunu alıyorum ben. Oğlum daha seviye birim lan. Tamam. Ya bu da kaçıyor ya. Ölecek haberi yok. Dur sıkıştırayım ben şuradan. E sıkıştın, ne yapacaksın sen, sen şimdi? Gel bakalım. Sen ne geliyorsun kardeşim, hayırdır yani, artistsin kime? Ben boşuna vurdum yalnız, ananı babanı ölüyordum az daha bak. Üçüncü seviyeyim, güzel. Hah, ölecek sandım bir an.
Tam ilk maçı başarıyla tamamladık. Güzel oldu. Tamam. Zaten karakter değiştirecektim. Ee, bu arada arkadaşlar bu videoda mega kutu açacağız. Basbayağı şuradaki mega kutuyu açacağız. Hani denk gelmiş. Bakalım Nita'yla oynayacağım. Ee, çünkü Nita'yla görev var. Görevleri son zamanlarda yapıyorum yani. Ne dedi? Soygun mu oynayak dedi? Anlamadım ki. Bir saniye arkadaşlar. Evet, soygun oynayak dedi arkadaşımız. Ben de kabul ettim. Oyn- oynayacağız şimdi. Bu arada bu haritayı troll map falan diyorlar da yani bildiğin Süper S vardı. Süper Z çıkmış yani, bilmiyorum, saçma sapan bir map aslında yani. Olsun bakalım. O arada, bu arada arkadaşlar on bin kupa olacağız yani, az kaldı. Hani oluruz yakında. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. üç dakika olmuş. Zaman hızlı geçiyor. Videoyu pek uzatmak istemiyorum. Böyle mal, malca bir harita aslında yani, güzel değil, ben beğenmedim. Şurada ışınlansam dur, karşıya gideceğim ben. Oha, adamlar direkt öldürdü ama yüzde, yüzde üç götürdüm yani, ondan bir şey olmaz. Tamam. Oğlum herkes şeyde bekliyor lan. O atıcı alması iyi olmuş bak. Al, oha. Aksesuar bastı bro. İyi alırız ya, tam sıkıntı yok, alırız. Ben ayı suya bıraksam ne olur lan? Ha, gitmedi oraya. Öldürme öldürme, vurma lan. Bu da şeye dönecek. Vurma vurma oğlum. <laughs> Y B J öyle yapmıştı bir ara. Klavyeye falan vurmuştu. Oo, ultiyi basarsın demek he. Oha lan. Şerefsiz nasıl girişiyor bana? Oğlum. Benim şu ışınlanmadan gidip gidip vurmam lazım. Yoksa hani olmuyor böyle. Ananı. Öldü lan. Işından ışından tüh, ışınlanamadım. Ha, ayım vuruyor valla. Tamam, yüzde yirmi beş kalmış onların. Ben gidip gidip vuracağım abi böyle. Aa ölüyor ölüyor. Ölüyor ne lan şey. Kasa kırılıyor, tamam. Hoppala paşam, alırım. Güzel. Tamam. on üç rütbe oldu, tamam. Güzel. Tamam. dokuz bin beş yüz olacak ol-, oluruz yani, e, bu videoda. Yani eminim oluruz ya. Umarım. Bir aksilik çıkmazsa oluruz.
Bu arada arkadaşlar e, unutmazsam açıklamaya eklerim bu Umut Reis'in, yani arkadaşın kanalını. Abone olursanız sevinirim. Güzel videoları var, o da emek veriyor. Hani beğeneceğinizi düşünüyorum. Açıklamayı unutmazsam bırakırım. O da benim gibi böyle Brawl Stars videoları çekiyor. Hani e, karışık çekiyorum da hani o genel olarak Brawl Stars çekiyor. Ama güzel videoları var yani. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Oha, bir saniye bir saniye, dur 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 dur. Ben şunların kasasına bir vurayım abi. Vura, ah dur. Tamam, azalttım, bayağı azalttım aslında. Bir saniye, bunlar buraya gelecek değil mi? Bakayım. Oo, herkes ölmüş lan, dur dur. Ben de geliyorum. Hop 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 hop, hadi vur vur vur, helal. Aha. Bizimki ne canı azaldı ha baya. Heh, aldık aldık, uğraşmayın. İşte bu. Tamam. Güzel, tamam. Oğlum hiç yenilmedik lan. Harbiden hiç yenilmedik. Tamam. Bir saniye, bir şey diyeceğim. Bana jeton gelmiyor mu? Geliyor değil mi lan? Bu arada e, arkadaşın hesabında da bayağı karakter var. Yani böyle Sandy var, Colette var. Yani bayağı geliştirmiş, helal olsun. E, Mortis'te seviye yedi yaptım bu arada arkadaşlar. E, yakında combo çarkı aksesuar da çıkacak. Biliyorsunuz güzel bir aksesuarı. Çıkacak yani. Ben gidiyorum şuradan. Aha, kimse yok lan burada. Işından ışından ışından. Hah, hasar verdik, kaçtık. Oo, bizim kasanın da canı azalmış, dur. Oo, herkes, aha gel gel gel. Oo, herkes bana dalıyor şimdi, bak bak bak. Hayvanlar nasıl vuruyor ya. Oğlum bizim kasanın canı niye bu kadar azaldı lan? Çok azaldı canı bak. Salak ne yapıyorsun, Allah belanı. Birbirimizi öldürdük ya, helal olsun. Lan şunu öldürün ha, hayvan gibi vuruyor. Hadi ya hadi. Tamam, aldık aldık. Öl öl. Aa. Hem kasa kırıldı hem ben öldüm. Tamam, çok güzel. Tamam. İyi.
Oha bak. dokuz bin dört yüz doksan dokuz kupa oldum abi. Niye dokuz bin beş yüz değil? Bir kupa lazım bana. Bir kupa. Bir kupacık lazım. Dükkana gireyim de. Bu arada arkadaşlar e, kötü bir şey oldu. Ne oldu? Gördüğünüz gibi şu var. E, ha şeyi göstereyim. Kötü olan şeyi göstereyim. Burada yıldız puanıyla iki tane mega kutu vardı. İkisini de açtım ve maalesef hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar e, normalde kupa kasacaktık ama arkadaş V S atak mı dedi. He, ben kendi yaptığım haritayı da göstereyim size arkadaşlar. Ben bir harita harita oğlum konuşamadım. Harita yapmıştım, onu göstereyim. Hmm, Colt, Colt lan, Colt, Colt lan kapışak. Ben şunu seçiyorum. Yok lan dur, bu ne? Tamam, bunu seçiyorum. Bir de şunu seçiyorum. Tamam, Colt lan gel dedim arkadaşlar. V S atacağız Mor Cennet'te. Ben ödül avında iyi değilim arkadaş, arkadaşlar. Şimdi yenilirsem söver, söveceksiniz biliyorum bana. Of, şura dokuz bin dört yüz doksan dokuza kaldı ya, sinir oldum. Ok bu arada Colt'un ikinci aksiyon nerf yedi. Tamam, Colt'la kapışacağız arkadaşlar. Hadi bakalım kim alacak. İnşallah ben alırım. Bilmiyorum. Çocuk on bin kupa oğlum. Yani ne yapayım? Ben zıplıyorum abicim şuradan, tamam mı? Aksesuar bassam mı ya? Baba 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 nasıl alıyor baba? Hangimiz aldı onu? Aha vallahi aldım. Hadi bakalım, dur dur. Önünü önüne ateş ediyorum, böyle önünü kesmeye çalışıyorum. Baba gö-, of, vuruyordu az da bak. Aa, aldı vallahi beni ya. Gel bakalım, gel gel gel. Vuramadığın za. Gel bakalım. Oğlum adam fena oynuyor ha. Kaçmasını da biliyor. Ne yapıyor lan bu? Umut ne yapıyorsun sen? La ben nereye ateş ediyorum? Vursana şuna. Ya oraya gidecek diye sağ ateş ettim, yoksa hani dengesizliğinden değil yani. Oo oğlum. <laughs> Direkt ultinin üzerine atladım böyle. Namlunun ucuna oturdum yani. La oğlum mermiyi yiyen ben, ben oluyorum. Niye böyle? Hadi helal hoppala. Aksesuarı basıyorum ben. Ne yapıyor lan? Saklandın mı bir yere?
Hayır ya, yapma. Oha. Vallahi oradan çıktı. Ne olur alayım, ne olur alayım, hadi ne olur. Aha vallahi aldım. Vallahi aldım. Kaç abi kaç. Bundan sonrası kaçmak. Hadi dur, salak gibi kaçmayayım ya. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ne olur ölme, ne olur. Allah be. Ana! Aldı beni ya abi. Oha ya. Çocuk aldı beni. Bir daha oynayalım lan. Bir daha oynayalım. Gel sen bir daha gel. Dur bakalım. Oğlum alıyordum ya. Ben niye adamın üzerine gittim ya? Neyse bir daha yine kaçacağım abicim. Alıyor beni yoksa. Like atın beyler, like diyor. Aynen yazayım ben de. Ah, hadi bakalım. Bir kere daha giriyoruz maça. Ya bu sefer almak istiyorum, ne olur bak. Bu sefer alacağım. Bundan sonra bir savaş topu atarız. Ya var ya, iyi kaçıyor. Yemin ediyorum iyi kaçıyor lan. Aa aldım. Vallahi aldım. Çok iyi aldım hem de. Dur ben de saklanacağım. O saklanmıştı. Gümüş mermi de basıyorum. Hı, gel bakalım. Allah, öküz gibi attım. Öküz gibi attım, Allah'ım yarabbim. Niye öyle bir atış yaptım ben ya, neyse. Of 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 of, herife bak, herife bak nasıl girişiyor. Oğlum çok mantıksız yerlere ateş ediyoruz, farkında mısınız, tutturmak için. Ya kaçmasını da biliyor, alamıyorum ki. Ya zıplıyorum yani, kaçacak şey yok yoksa. Aha hadi. Ya dur, atamadım ultiyi, aha. Yapma yapma. La Allah'ım ya abicim. Allah'ım çok iyi oynuyor çocuk ya. Kıskandım şu an. Vallahi kıskandım yani. Helal olsun. Adam paso girişiyor. Aa birbirimizi öldürdük. Ben de bağırıyorum öküz gibi. He, saklambaç mı oynayalım diyorsun? Tamam. Şurada mısın? Neredesin lan? Onunu satayım, adama bak. Ben onu nasıl vuramadım ya? Allah Allah. Gümüş mermiyi basıyorum abi, zaten süre bitecek. La abi vuramadım. Bili oynamasını biliyor biliyor. Ya da ben öküz gibi oynuyorum.
La. Ah, benim biraz alıştırma yapmam lazım sanırım, yoksa yani böyle gitmez bu. Neredesin lan? Vallahi bir şey diyemem, oynuyor yani. Arkadaşlar benim sanırım, ay bir saniye yanlış tıkladım. Benim sanırım şunu almam lazım, yoksa olmuyor. Ne yazmış? Yani şurada önüme noob yazsam. Ödev mi? Herhalde arkadaşın ödevi vardı, ödev yapacak. Tamam o zaman bundan sonrasını o zaman bundan sonrasını kendimiz oynayalım. Like atın bu arada demiş. Arkadaşlar e, yani Umut, yani arkadaşımızı istiyorsa atarsınız siz de herhalde. Tamam kanka bay bay yazdım. Evet arkadaşlar, e, kendisi yazdı, diyor ki hmm, kanalımın adı demiş Freddy Baba yetmiş üç, gördüğünüz gibi baş, başta ve sonunda X X şey var. Abone olun demiş. Ee, abone olursa zaten kardeş kanallarda ya da unutmazsam açıklamaya bırakırım. Unutmam herhalde ya, bilmiyorum. Tamam o zaman. Tamam arkadaşlar, takımdan ayrıldım. Biz biraz konuştuk, bir şeyler yaptık. Ee, tamam o zaman biz kendimiz maç maç atalım o zaman. Ha bu arada arkadaşlar şu ikili mücadele şeyini de e, yapamadım. Yani on ikinci şeye kadar gelemedim. on iki maç kazanamadım. Hani olmadı, yapamadım. İstiyordum bakıncı boyu ama olmadı arkadaşlar. Bu arada kodla girdim, çaktırmayın. Şimdi gel bakalım karşıda kim var? Aha. Bibi gel bakalım Bibi. Adam kaçtı gidiyor lan. Noob, noob musun oğlum sen? Şu Colt'un e, şeyi çıksa güzel olur. Gümüş mermisi çıksa güzel güzel olur. Biraz oyuna kaptırdım kendimi, konuşamadım. Ya pusmak da istemiyorum. Hareket halinde olmak istiyorum. Oo, Leon var bir tane. Ölecek habersiz. Allah ne oldu lan, adam zıplattı beni. Tövbe, zıplattı ne? Zıplattı derken yani böyle sektim, anladınız mı? Onu, o nasıl gitti abi, bir saniye. Tüh ya abi, tam şeyi basmıştım. Ultiyi basmıştım. Benim bir tane görevim vardı bak, onu unutuyorum. Başka karakterlerle oynuyorum bak. Tamam. yirmi dakikadan fazla yapmak istemiyorum aslında videoyu ama biraz uzatacağım. Yani bu videoda mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Gel bakalım. Kardeşim içime niye giriyorsun onu anlamıyorum bak. Güzelim oynuyorsunuz, içime niye giriyorsun? Orada birinin olacağını düşünmedin mi sen?
Ya normalde Umut'tan video çekmeye devam etmek isterdim arkadaşlar ama hani ödevi varmış arkadaşın. Hani yapsın. Ha, oyun oynamaktan iyidir. Bu arada arkadaşlar bayağı, aha, ben bu salağı niye görmedim? Bir şey diyeceğim arkadaşlar, uz- uzun zamandır niye video gelmiyor? Hani her gün video atıyordum bir aralar ama artık neredeyse uzun zamandır bayağıdır video atmıyorum. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hem L G S şeyi var. Birbirimizi öldürdük abi. <laughs> Birbirimizi öldürdük. Dör, neyse dördüncü olmuşum, iyi. Hem L G S var arkadaşlar. Hani gerçekten hani derslerime çalışmam lazım. Hani aslında pek oyun oynamak da istemiyorum açıkçası ama hani, hani YouTube hani YouTube'la da ilgilenmek istiyorum yani. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Öyle yani. Bir de kutuyu niye kimse almamış ya, Allah Allah. Dört kişi kaldık. Bir tane Frank vardı, öldü mü, nereye gitti ya? Arkadaşlar ben ooo yedilik sekiz bit. Gel bakalım sen gel. Sen milleti niye öldürüyorsun lan, hayırdır? <laughs> Biraz şey asi oldum ama olsun. Ayımı salıyorum, götür beni gittiğin yere. Ha, Frank hayattaymış. Kardeşim öldün sen. Ben çünkü sekizliyim. Sekizliyim derken yani sekiz yüküm. Ölür müsün he? Yani bu kadar basit. Hadi görev tamamlandı mı? Vallahi tamamlandı şimdi. Hı, jetonum geliyor. Abi ciddi misin? Bir saniye, dokuz bin beş yüz kupa olduk bu arada arkadaşlar. Ee, bakayım. Evet arkadaşlar, bir tane şu görevi tamamladım. Ve artık mega kutu açabiliriz. Ben orada hesap etmemiştim öyle olacağını. Arkadaşlar açıyorum mega kutuyu. Aksesuar çıksa önemli değil. Olsun. Yeter ki altı yazsın ne olur. Bas. Abi ya neden neden? beş yaz neyse. Olsun. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanaldaki videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.